Evet arkadaşlar, BilBul TV kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda 5. sınıf 1. ünite matematik soruları çözeceğiz. Başlayalım. Bir bölme işleminde kalan 14. Hemen bölme işlemimizi yapalım. Kalan 14'müş. Bölen 19. Bölüm ise 36'dır. Bize bölünen sayıyı soruyor. Bölünen sayıyı bulmak için arkadaşlar bölümle böleni çarparız. Kalanı da ekleriz. Çarpalım şimdi. 9 kere 6 54. Elde var 5. 9 kere 3 27. 5 de burada 32. 1 kere 6 6. 1 kere 3 3. Topladım. 4 8 6. 684. Şimdi ne yapıyoruz? Kalanı da ekliyoruz. 698 oluyor. Yani cevabımız C şıkkı. Geçelim ikinci soruya. Bir bidon 18 litre su alabildiğine göre bu iş için kaç adet bidona ihtiyaç var diyor. Bir depoda 1278 litrelik suyun tamamı eşit büyüklükteki bidonlara paylaştırılacakmış. Bir bidon 18 alıyormuş. Şimdi bakalım. 12'de 18 yok. 127'de 18 kaç defa olur? 7 defa. Bakalım, deneyelim. 7 kere 8 56. Elde var 5. 7 kere 1 7. 5 de elde 12. Evet, 7 defaymış. Çıkardık. Burada 1 kaldı. 8 aşağı indirdik. 18'in içinde 18 bir defa. 71 olacak cevabımız Denizli. Üçüncü sorumuza geçelim. Arda bir kitabın yarısını 12 günde 12 sayfa okuyarak 6 günde bitirmiştir. Kitabın geri kalanını günde 18 sayfa okuyarak bitirdiğine göre bu kitap kaç günde bitmiştir? Birinci soru. Arda her gün 18 okusaydı kaç günde biterdi? İkinci soru. Şimdi 12 sayfa okuyarak 6 günde yarısını bitirmiş. O zaman 12 çarpı 6'dan 6 kere 2 12, elde var 1. 72 sayfaymış yarısı. Evet, yarısı 72 ise tamamı o zaman kaç olur? 72 çarpı 2'den 144 sayfalık bir kitap o zaman bu. Şimdi Geri kalanını 18 sayfa okuyormuş günde. 72 sayfa kalmış. Bunu 18'e bölelim. Bakalım kaç yapıyor? 4 desek 4 kere 8 32. Elde var 3. 4 kere 1 4. 1 3 de elde 72 oldu. 0 0. Kalanını da 4 günde bitiriyor. Şimdi 6 günde yarısını bitirmişti. 4 günde diğer yarısını bitirmek için okudu. Toplam 10 günde bitirdi. Diyor ki her gün 18 okusaydı kaç günde biterdi? 144 bölü 18 direkt yaparız. Kitabın tamamı 144'tü. 144'ü 18'e bölersek kaç defa olur? Bakalım. 8 defa olur. 8 kere 8 64. Elde var 6. 8 kere 1 8. 6 daha 14. Çıkardım 0 0. 8 günde bitirmiş olurdu. Devam edelim. Ramazan bayramında Ali'ye verilen harçlıklarla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Dedesi 150 TL vermiş. Bunu yazdık. Babası dedesinin verdiğinden 90 TL eksik vermiş. O zaman babası 150'den 90 çıkaralım. 15'ten 9 çıktı. 6. Babası 60 lira verdi. Annesi babasının verdiğinin yarısı kadar verdi. O zaman annesi, babası 60'tı. Annesi 30 TL verdi. Diğer akrabaları ise dedesi, babası, annesinin verdiği harçlıkları toplam harçlığın iki katı kadar. O zaman bunların toplamı kaç? 0, 6, 5, 11, 3 daha 14, elde var 1, 240. Toplamının iki katı kadar. O zaman 240, 240 daha 480 TL diğerleri de vermiş. Peki toplam ne kadar harçlığı olmuş Ali'nin? 480 burada diğerlerinin verdiği. 240 da dedesi, babası, annesinin verdiğiydi. 0, 8, 4 daha 12 elde var 1. 4, 2 daha 6, 1 de elde 7. 720 TL harçlık toplamış Ali. Geçelim. Salih 20 paket deterjanı 300 TL'ye almıştır. Tamam, 20 paket 300 TL yazdık. Deterjanların bir paketinden 7 TL kazanç elde edecek şekilde satış yapmayı düşünüyor. 20 paket 7 tane 7 TL kazanç elde edecek. O zaman toplam 140 TL kazanç elde etmeyi düşünüyor. Fakat 9 tane deterjan paketi yolda gelirken patlamış, dökülmüş. Buna göre Salih kalan paketleri kaç TL'den satarsa elde edeceği kazanç değişmez. Salih 140 TL kazanç elde etmek istiyordu. 300 TL zaten harcadı. 140 kazanç elde edecekse toplam eline ne kadar geçecekti? 440 TL geçecekti. Ancak 20 paket değil, 9'unu çıkaralım. Kaç paket deterjanı kaldı? 11. 440 TL'ye ulaşması için 11 paketi kaçtan satması gerekiyor? Bakalım. 4 kere 11 44, çıkardım 0 0. O zaman 40 TL'den satarsa yine bu kazancı elde etmiş olacak. Cevabımız Ceyhan. Geçiyoruz. Okunuşu 306 milyon yazalım. 306 milyon 163 bin 163 bin 632 632 olan sayının binler bölüğündeki rakamların toplamı kaçtır? 1 artı 6 artı 3, 6 3 daha 9, 1 daha 10. Cevabımız Ceyhan. Evet, son sorumuz. 23 milyon 586 bin 109 doğal sayısını oluşturan rakamlardan hangisinin basamak değeri, yani bulunduğu basamak değeri en büyüktür? Şimdi burada en büyük basamak değerine sahip olan 2'dir arkadaşlar. 2 10 milyonlar basamağındadır. En büyük değer 10'dadır. Cevabımız A şıkkı. Evet, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarımızı da izleyerek kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz.